AK Parti Bolu İl Kadın Kolları Başkanı Hicran Çağalı, sokak hayvanlarına destek olmak amacıyla yaptığı açıklamada Bolu halkına çağrıda bulundu. AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanlığı tarafından seksen bir ilde eş zamanlı olarak sahipsiz sokak hayvanları için basın açıklaması düzenlendi. Bolu'da ise AK Parti Bolu İl Kadın Kolları Başkanı kadın kollarına üye kadınlarla birlikte Atatürk Orman Parkı önünde açıklamada bulundu. Hicran Çağalı, sokak hayvanlarının beslenme ihtiyaçlarının karşılanması, toplumsal duyarlılığı artırmak ve dikkat çekmek amacıyla açıklamada bulunduklarının altını çizdi.
Değerli basın mensupları, basın açıklamamızın başında tüm kamuoyunca da bilinen Bolu Belediyesi hayvan barınağında yaşanan vahşeti kınamak istiyorum. Yansıyan görüntüler hepimizi derinden üzmüş ve dehşete düşürmüştür. Bu vahşeti bir bürokratın üzerine yıkarak sorumluluktan kaçanların Bolu Belediyesi hayvan barınağının kapılarını hayvanseverlere kapalı tutmasının asıl amacının ise orada yaşananları Bolu halkından gizlemek olduğunu düşünüyorum. Sahipsiz, sessiz can dostlarımız, sokak hayvanlarının yanındayız. Bizler Ak Kadınlar olarak AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanlığımızca organize edilen seksen bir ilimizde eş zamanlı olarak düzenlenen bu basın açıklamasını sahipsiz, sessiz can dostlarımız, sokak hayvanlarının beslenme ihtiyaçlarının karşılanması, toplumsal duyarlılığı artırmak ve dikkat çekmek amacıyla açıklamaktan gurur duyuyoruz. Bizlerin görevi Allah Celle Celaluhu'nun rızasını gözetmek, kendimizin olduğu kadar başkalarının ve yaratılmış diğer canlıların hayatlarını da gözeterek yaratılanı severim, yaradandan ötürü düsturunca yaşamak ve dünyayı güzelleştirmektir. Dünya sahibi insanoğlu değildir. Bu mavi gezegende bizim kadar yüce yaratıcının yaratmış olduğu diğer canlıların ve gelecek nesillerin de yaşama hakkı vardır. Bu hakka saygı göstermeli, emaneti yarınlara güzel bir şekilde taşımalıyız. Dünyayı bizimle paylaşan can dostlarımıza değer vermeli, onları korumalı ve hayatı onlarla paylaşmalıyız.
Çağalı, bir kap su, bir kap mama kampanyasına Ak Kadınlar olarak destek olduklarını da belirtti.
Seslerini duyuramayan sahipsiz hayvanlar, yaz mevsimiyle beraber gelen sıcak havanın getirmiş olduğu yemek, barınak ve su bulma gibi zorluklarla mücadele etmektedirler. Özellikle pandemiyle beraber gelen kısıtlamalarda ve mevsimin de etkisiyle sıcaktan çok fazla etkilenen can dostlarımız ya bitkin düşüyor veya yaşamlarını kaybediyorlar. İki cihan serveri sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hadis-i şerifinde bu dilsiz hayvanlar hakkında Allah'tan korkun diyerek bizleri uyarmıştır. Sahibi olan sokak hayvanları için Allah Celle Celaluhu'nun bu derecede Resulullah Efendimiz'le bizleri yönlendirmesi manidardır. İşte belirli günlerde biz kadınlar olarak bir kap su, bir kap mama kampanyasına katılmak, destek vermek istiyoruz. Buradan da bütün Bolu ilimizdeki gani gönüllü vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Haydi sen de sokaktaki dostlarımız için kapının önüne bir kap su, bir kap mama bırak. Bu merhamet çağrısına kulak veren, duyarlılık gösteren ve bizlerin çağrısına destek veren tüm vatandaşlarımızı gönülden kutlar, katılım sağlayan basın çalışanlarımıza da teşekkürümüzü ederiz.